Bu işte yapay zeka ile beraber birçok işin sona ereceğini ve robotların insanın işini yapar hale geleceği konuşuluyor. Şöyle rakamlar var. 5 ila 10 sene içerisinde 85 milyon işin yok olacağı, kötü haber ama iyi haber, 97 milyon yeni işin oluşacağı. Fakat şu andaki becerilerle bunun ancak %50'si karşılanabilir vaziyette. Yani aslında oradaki bütün işleri alabilmek için %50 daha fazla kişinin o becerileri edinip o işleri alabiliyor olması lazım.
Yani demeye çalıştığım şey şu, bizim gerçekten bu kadar böyle robotik işlerden çıkıp birazcık daha kreatif olarak kendi insan aklımızla ve becerilerimizle ortaya koyabileceğimiz şeylere odaklanmak günün sonunda aynı zamanda bize de yarayacak. Yani hem bizim mutluluğumuz için, çünkü üretken olmak aynı zamanda kendimize de iyi hissettiren bir şey. Yani aynı işi robotik bir şekilde her gün 9-5 yapmaktansa daha beynimizi kullanarak bir şeyler ortaya koymak ve üretmek günün sonunda hem insanlığa hem çevremize hem de kendimize katkı sağlayacaktır. Ben buna inanıyorum.